Bahçelievler Koca Sinan mezarlığındayım ve oyuncu İsrafil Köse'nin mezarına geldim. Görüldüğü gibi aile kabristanında yatıyor. İsmi dahi yok. Köse ailesi kabristanı. Borçka Meçel Uğur Köyü'nden Asiye Köse, Davut Köse ve İsrafil Köse'nin burada yattığını biliyoruz. Nedense ismi yok. Aile bu kadar duyarsız olamaz tahmin ediyorum. Ruhuna Fatiha, mekanı cennet olsun İsrafil Köse.